sekizinci sınıf ikinci dönem ikinci yazılı sorularına devam ediyoruz. Yukarıdaki A B C üçgeninde açıların ölçülerini büyükten küçüğe doğru sıralarsak eğer A açısı büyüktür. A açısı büyüktür. B açısından, B açısı büyüktür C açısından. Yandaki A C B dik üçgeninde A C sekiz, A D on ise şurası altı sekiz on üçgeninden altıdır. D B dokuz ise şu ikisinin toplamı on beş yapacağından üç çarpı beş on beş. A B'yi bulun diyor. Şimdi burası on beş ama üç çarpı beş bizim için bir şey ifade etmedi. Çünkü hipotenüste değil. Şurası e, sekizin karesi altmış dört artı on beşin karesi iki yüz yirmi beş yazar. Toplarsak o da dokuz, sekiz, yüz seksen dokuz, kök yüz seksen dokuz. O da on yedi yapar. Koordinat sisteminde eksi üçe eksi dört A noktası, hemen yerini belirtelim. Eksi üçe eksi dört dediği için şurada bir yer oluyor. Burası A noktası. Şöyle A. B noktası beşe on bir dediği için beş. Şöyle yükseklerde bir yer oluyor. Şunu şöyle uzatalım. Evet, burası da B noktası. Noktalar arasındaki uzaklığın kaç birim olduğunu bulunuz diyor. Yani şimdi bu noktalar arasındaki uzaklığın kaç birim olduğu çıkacak ortaya. beşten eksi üçü çıkarırsak, evet.
Eksi dört demiş. Eksi üç, eksi dört.
Tamam.
O yüzden aşağıdan olacak.
Evet, yapalım. Evet. Eksi üç, eksi dört. Evet, aşağıdan olacak. Onlar artı değil. Eksi üçe eksi dört. Evet, aşağıdan çiziyoruz. A'yı yerleştiriyoruz. Noktalar arasındaki uzaklığın kaç birim olduğunu ortaya çıkarıyoruz.
Yani yatay sekiz. Dikeye de baktığımızda burası on bir, burası da dört. on bir artı dörtten uzunluğu da on beş. Yani e, arasındaki uzaklığın on beş bölü sekiz olarak eğimini bulmuş oluruz.
Evet. Devam ediyoruz. Yukarıdaki şekle göre x'in alabileceği tam sayı değerlerini bulunuz. Hmm, altıdan dördü çıkarırsak iki, altı, dört daha on yapar. X iki ile on arasında değer. Aynı zamanda sekizden beşi çıkarırsak üç, x sekiz ile beşi toplarsak on üç. X'in alabileceği tam sayı değerleri üç ile on arasındadır. Bu da dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz olmak üzere altı tanedir. Evet, sıradaki sorumuza geçelim. Yukarıdaki A B C D'nin A B C D, B D açıortaydır. Şimdi B D açıortay ise burası da yirmi yedi derece olduğunu biliyoruz. yirmi yedi, yirmi yedi e, ikizkenar üçgende elli dört yaptı. elli dört yaptı ve diğeri de elli dört zaten. elli dört, elli dört daha yüz sekiz yapar. Öyleyse A açısı yetmiş iki derece. Bizden istenen de zaten B A açısı, B A C açısıydı. O da yetmiş iki derece. Geldik diğerine. Yukarıda A B C D, A B C üçgeninde A B on, A B on, B C sekiz olduğuna göre D C'ni, D C'yi bulun. Demek ki burası iki çarpı dört. Şurası iki çarpı beş olabilir. Ama şurada bir e, ikizkenarlık olmadığı için, evet, evet burada evet dik, dik açı olmadığı için şuraya göre buluruz. Şurası beş, burası on ise e, bize D C'yi bulun demiş. A B on, B C sekiz olduğuna göre
Sakın şurayı bulabiliriz.
şurayı bulabiliriz. Evet, burayı şeyden onun karesi yüz eksi beşin karesi yirmi beş eşittir yetmiş beş.
Pisagor'dan onun karesi yüz.
O da beş kök beş, değil mi?
beş kök üç, evet.
beş kök üç. Evet, beş kök üç.
Şurası beş kök üçmüş.
Tamam, beş kök üç. Hatta sekiz eksi beş kök üç.
Evet. Oraya zaten gerek var mı? Burası beş kök üç çıktı.
Neresi? C E. Eğer şurası on ise alanımız taban çarpı yükseklik bölü ikiden, şurası da yüksekliğimiz. Yani on x bölü iki olur. Sonra diğer tarafa da alan bulmak için taban çarpı yükseklik dersek sekiz çarpı beş bölü iki olur. Şuradaki sekiz ile beş sadeleşir. Burası dört olur. Buradaki on ile iki sadeleşir. Burası beş olur. Böylece beş x eşittir dört kere beş yirmi. X eşittir yirmiye bölersek dört olur. Cevabımız dörttür. Şuraya gelelim. Aşağıdaki ifadelerden doğru olanların başına D, yanlış olanlara Y. Eş şekillerde karşılıklı kenar uzunlukları ve açı ölçüleri eşittir. Eş şekillerin bakalım. Burada iki birimlik ve dört birimlik yükseklik var. Burada da bir birim ve dört yükseklik var. Doğru. Açı ölçüleri, açıları eşittir. Küçülmüş. yüzde elli küçülmüş. Benzer şekillerde karşılıklı açı ölçüleriyle kenar uzunlukları orantılıdır. O da doğru. Çünkü açı ölçüleri ve kenar uzunlukları eşit. Benzerlik oranı bir olan şekiller eş şekildir. Ee, benzerlik oranı bir değil. bir bölü iki. Yarı yarıya.
Bir olunca da eş olur.
bir olunca da eşittir ama bu resme göre değil tabii. Sonra pardon, bu resim galiba, evet bu resim buna ait değil, bu başka bir şey.
Ama eş. Başka bir şey.
Evet, doğru. Eş şekiller benzer değildir. Yanlış. Benzer şekiller eş olmak zorunda değildir. Doğru. Bütün kareler benzerdir. Bu da doğru. Evet. Yukarıdaki yamukların benzerlik oranı tabii ki bir bölü ikidir. Hı, aşağı gelelim. Aşağıdaki şekillerden hangisi, şöyle yaparsak, diğerlerinden farklıdır? Şimdi koordinatına bakalım. Şuraya bakarsak üç birim şöyle bir, iki, üç, dört. Tabanı dört. Tabanı dört.
Evet. Tabanı bunun dört, bunun da dört, bunun da dört. Fakat Denizli'nin tabanı dört değil, iki buçuk. Evet. Benzer değildir. Aşağıdaki üç birim sağa kayarsa, şimdi şurayı merkez alırsak bir, iki, üç birim. Yani artık yeni şeklimiz şuradan başlayacak. üç birim, üç birim, e, pardon bir saniye şunu silelim. iki birim sağa kayacak. bir, iki. iki birim sağa kaydığında şurada baz aldığım nokta şurası olduğunda şöyle bir şey olacak. Sonra üç birim aşağı dediği için aşağıyı da farklı renkle gösterelim. bir, iki, üç. Artık yeni şeklim şöyle çizersek, şöyle çizersek artık yeni şeklim burada bir yerde olacak. Evet. Şöyle bir şey. Evet. Bunu da aynısını artık kopyalayıp yapıştırabiliriz. Değişen bir şey olmayacak. Şöyle, şöyle bir şey. Şuraya gelelim. Ayrıt uzunlukları üç santim, dört santim ve beş santim olan dikdörtgenler prizmasını üç, dört, beş. Evet, piramitler bizim bu dönem sınavımıza dahil değil. Çünkü e, şu an sınav olanlar piramitlerden girmeyecek. Yüzey alanı kaçtır diyor. Bunu açtığınız zaman üçgenin alanından hepsini bulup on üç, on üç diyerek on, bakın on üç, on diyerek buradan bulabiliyorsunuz. Piramit alan formülüyle. Verilen koli. Bunu da koli alan formülüyle bulabiliyoruz. Silindirin yüzey alanını bulun diyor. Yüzey alanını bulmak için pi çarpı r kare diyorsunuz. O da üç çarpı yirmi beşten yetmiş beş. yetmiş beş de aşağısı yaptığı için yüz elli, yani tabanlar yüz elli, yüz elli. Yan yüzeyler ise iki pi r'den R yerine beş, pi yerine üç yazarsak iki çarpı üç altı, altı kere beş otuz. otuz olur. otuz çarpı ondan üç yüz olarak da yan yüzeyi buluruz. üç yüz artı yüz elli dört yüz elli yapar. Evet. Ee, doğrusal, evet, yansımasını bulun diyor. bir, iki, üç. Öyleyse bir, iki, üç. Şuraya gelecek. Şuraya. iki birim açı var şurada. Demek ki şuraya şöyle gelecek. Şurada iki birim geri gidiş var.
Şöyle. İki birim tekrar yansıma. Sonra şuraya bakalım. bir, iki, bir, iki, üç, bir, iki, üç. Öyleyse şöyle, şöyle bir şey. Ee, burası da yine şöyle bir şey. Şöyle, şöyle, bu şekil. Şurada iki birim yine görüyoruz. Evet, şeklimiz böyle bir şey olacak. Bu da yansıması. Devam ediyoruz. Evet, sorularımız bitmiştir. Herkese başarılar dileriz.